Merhaba. Herkese iyi günler dilerim. Bugün sizlere Lord of the Mysteries novelinin dördüncü bölümünü okuyacağım. Videoların devamı için beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bölüm beşinci Ayin.
Ücretsiz mi? Ücretsiz şeyler en pahalıdır.
Zhou Mingrui sessizce mırıldandı ve ne olursa olsun hiçbir ek hizmet satın almayacağına karar verdi. Hepsini kesin bir şekilde reddedecekti. Eğer gerçekten o kadar yetenekliysen, benim buraya reenkarne olduğumu tahmin et. Bunu düşünerek, Zhou Mingrui yüzü kırmızı ve sarıya boyanmış kadının arkasından, alçak çadırın içine girmek için eğilerek yürüdü. Çadırın içi son derece karanlıktı, sadece içeri sızan birkaç ışık huzmesi aydınlatıyordu. Loş ışıkta, kağıt kartlarla kaplı bir masa belli belirsiz görünüyordu. Keskin sivri şapkalı kadın bundan hiç etkilenmemişti. Uzun siyah elbisesi, sanki su üzerinde hareket ediyormuş gibi masanın etrafında dolaşırken süzülüyordu. Karşı tarafa oturdu ve bir mum yaktı. Sönük sarı ışık titreyerek çadırın içini aynı anda hem aydınlık hem karanlık gösteriyordu. Ortama anında çok daha gizemli bir hava kattı. Zhou Mingrui sessizce oturdu, bakışları masadaki tarot kartlarına kaydı ve sihirbaz, imparator, asılı adam ve ılımlılık gibi tanıdık kartlar gördü. Roselle bir kıdemli olabilir miydi? Acaba o da benim hemşerim miydi? Zhou Mingrui bilinçaltında kendi kendine mırıldandı. Masadaki açık kartlara bakmayı bitiremeden, doğru kehanetlerde bulunduğunu iddia eden kadın, ellerini uzatıp tüm kartları topladı. Kartları bir deste haline getirip Zhou Mingrui'nin önüne itti.
Önce kartları karıştır ve desteği kes.
Ben mi? Karıştırmak mı?
Diye sordu Zhou Mingrui refleks olarak. Falcının yüzündeki sarı ve kırmızı boyalar birbirine karışarak hafif bir gülümseme ortaya çıkardı ve
Tabii ki, herkesin kaderi ancak kendisi tarafından çözülebilir. Ben sadece onu okuyan biriyim.
Zhou Mingrui hemen ona ihtiyatla sordu.
Bu fal için ek ücret yok, değil mi?
Bir klavye delikanlısı olarak bu tür numaraları çok görmüştüm. Falcı görünürde şaşırmış gibi göründü, sonra nihayet boğuk bir sesle.
Ücretsiz.
Zhou Mingrui rahatlayarak tabancayı cebine daha da soktu. Ardından sakin bir şekilde iki elini uzatarak kartları ustaca karıştırdı ve kesti. Bitti. Karıştırılmış tarot kartlarını masanın ortasına koydu. Falcı, kartları iki eliyle kavradı ve bir süre dikkatle baktı. Sonra aniden ağzını açtı ve
Özür dilerim. Sormayı unuttum. Neyi sormak istiyordunuz?
Zhou Mingrui, ilk aşkını tavlarken tarot kartları hakkında da araştırma yapmıştı. Tereddüt etmeden.
Bu tarot kartlarının yorumlanmasının bir parçası olan bir tür kehanetti, sırayla açılan üç kart, kişinin geçmişini, bugününü ve geleceğini simgeliyordu. Falcı önce başını salladı, sonra dudaklarını kıvırarak gülümsedi ve
O zaman lütfen kartları karıştırın. Neyi sormak istediğinizi bilmeniz gerekir ki, istediğiniz kartları alabilisiniz.
"Az önce benimle dalga mı geçiyordun? Bu kadar cimri olmak zorunda mısın?"
Bunun ücretsiz bir hizmet olup olmadığını birkaç kez sormadım mı? Zhou Mingrui'nin yanakları biraz seyirdi. Derin bir nefes aldı, tarot destesini geri alıp karıştırdı ve kesti.
Bu sefer sorun çıkmaz, değil mi?
Zaten kesilmiş desteği masanın üzerine geri koydu.
Sorun yok.
Falcı parmaklarını uzattı ve destenin üstünden bir kart çekti. Sonra onu Zhou Mingrui'nin sol tarafına koydu. Konuşurken sesi gittikçe alçaldı.
Bu kart geçmişinizi simgeliyor. Bu kart şimdiki zamanınızı simgeliyor.
Falcı ikinci kartı Zhou Mingrui'nin tam önüne koydu. Sonra üçüncü kartı çekti ve Zhou Mingrui'nin sağ tarafına koydu.
Bu kart geleceğinizi simgeliyor. Peki, hangi kartı önce görmek istersiniz?
Falcı, kartları yerleştirdikten sonra başını kaldırdı ve gri gözleriyle Zhou Mingrui'ye derinlemesine baktı.
Önce şimdiki zamana bakayım.
Dedi Zhou Mingrui biraz düşündükten sonra. Falcı yavaşça başını salladı ve Zhou Mingrui'nin hemen önündeki tarot kartını çevirdi. Bu kartta, omzuna bir sopa asmış, başı püsküllü bir başlık takmış, renkli giysiler giymiş bir karakter resmedilmişti. Sopanın ucunda bir çuval asılıydı ve karakterin arkasında bir köpek yavrusu onu takip ediyordu. Kartın üzerinde sıfır yazıyordu.
Aptal.
Falcı, gri mavi gözlerini Zhou Mingrui'ye dikerek kartın adını hafifçe okudu. Aptal mı? Tarot'un sıfır kartı mı? Bir başlangıç mı? Her türlü olasılığın olduğu yeni bir başlangıç mı? Zhou Mingrui, tarot konusunda amatör bir meraklı bile değildi, bu yüzden tarot hakkındaki kendi izlenimlerine dayanarak sadece kabaca bir yorum yapabilirdi. Falcı bir şey söylemek üzereyken, çadırın kumaş perdeleri aniden açıldı. İçeri giren güneş ışığı o kadar parlak ve kör ediciydi ki, arkasına dönük Zhou Mingrui içgüdüsel olarak gözlerini kısmak zorunda kaldı. Bir kadın sesi öfkeyle bağırdı.
Neden yine benim kılığına giriyorsun? İnsanlara fal bakmak benim işim. Hemen yerine dön. Sen sadece bir hayvan terbiyecisi olduğunu unutma.
Hayvan terbiyecisi mi? Zhou Mingrui'nin gözleri artık ışığa alışmıştı. Kendisine benzeyen, siyah bir elbise giymiş, yüzü kırmızı ve sarıya boyanmış, sivri uçlu bir şapka takmış bir kadın gördü. Tek farkı, daha uzun boylu ve daha ince yapılı olmasıydı. Önünde oturan kadın hemen ayağa kalktı ve hoşnutsuz bir şekilde
Boşuna uğraşma, bunu yapmayı seviyorum. Ama şunu söylemeliyim ki, kehanetlerim ve yorumlarım bazen çok isabetli olabilir. Ciddiyim.
dedi ve elbisesini kaldırarak masanın yanından dolaşıp çadırdan hızla uzaklaştı.
Beyefendi, kartlarınızı yorumlamamı ister misiniz?
Gerçek falcı Zhou Mingrui'ye bakarak gülümseyerek sordu. Zhou Mingrui'nin dudakları seyirdi ve içtenlikle sordu.
Ücretsiz mi?
Hayır.
O zaman boş ver.
Zhou Mingrui ellerini geri çekip ceplerine soktu. Tabancasını ve parasını sıkıca kavradıktan sonra tekrar eğilip çadırdan çıktı. Lanet olsun. Falcı olarak bir hayvan terbiyecisini mi tutmuştu? Falcı olmak istemeyen bir hayvan terbiyecisi iyi bir palyaço olamaz mıydı? Zhou Mingrui bu konuyu çok çabuk unuttu.
Marul ve et pazarında bir poundluk pek de iyi olmayan koyun eti için yedi peni harcadı. Sonra biraz yumuşak bakla, lahana, soğan, patates ve başka şeyler de aldı. Daha önce aldığı ekmekle birlikte toplam yirmi beş bakır peni harcadı, bu da iki soli ve bir peniye denk geliyordu.
Harcamaya yetmeyecek kadar az para var. Zavallı Benson.
Zhou Mingrui, yanında getirdiği iki banknotu harcamakla kalmamış, cebindeki bir peni ile de ek ödeme yapmak zorunda kalmıştı. Sadece içini çekip, daha fazla düşünmeden eve koştu. Artık temel gıda maddelerini aldığından, şans artırma ritüelini gerçekleştirebilirdi. İkinci kattaki kiracılar yavaş yavaş evlerinden çıktıktan sonra, Zhou Mingrui hala ritüeli yapmak için acele etmiyordu. Bunun yerine, gök ve yerin ölümsüz efendisinden gelen nimetler ve ilgili cümleleri eski Feysak diline ve Loen diline çevirdi. Orijinal büyünün etkisi olmazsa, ertesi gün bu yerel dillerde ritüeli tekrar denemeyi planlıyordu. Sonuçta, iki dünya arasındaki farkları göz önünde bulundurması gerekiyordu. Roma'da Romalılar gibi davran. Bunu özel Hermes dilini kullanan eski bir ritüel duaya çevirmek konusunda Zhou Mingrui, kelime dağarcığının yetersizliği nedeniyle zorlandı. Her şeyi hazırladıktan sonra, sonunda dört somun çavdar ekmeğini çıkardı. Birini kömür sobasının bulunduğu köşeye, birini elbise aynasının alt iç tarafına, birini iki duvarın birleştiği dolabın üstüne ve birini çeşitli eşyaların bulunduğu çalışma masasının sağ tarafına koydu. Derin bir nefes alan Zhou Mingrui, odanın ortasına geldi ve birkaç dakika kendini sakinleştirmek için bekledi. Sonra, ciddi bir adım attı ve saat yönünün tersine, kare şeklinde ilerledi. İlk adımı attığında, alçak bir sesle
Göklerin ve yerin ölümsüz efendisinden gelen kutsamalar.
diye mırıldandı. İkinci adımda, içtenlikle
Göklerin ve yeryüzünün efendisinden bereket gelsin.
diye mırıldandı. Üçüncü adımda, Zhou Mingrui fısıltıyla nefes verdi.
Göklerin ve yeryüzünün yüce efendisinden bereket gelsin.
Dördüncü adımda, kötü kokulu bir nefes verdi ve konsantre olarak meditasyon yaptı.
Göklerin ve yeryüzünün layık efendisinden bereket gelsin.
Orijinal yerine geri döndüğünde, Zhou Mingrui gözlerini kapattı ve bir sonuç beklemek için yerinde bekledi. İçinde biraz beklenti, biraz tedirginlik, biraz umut ve biraz korku vardı. Geri dönebilecek miydi? Herhangi bir etkisi olacak mıydı? Beklenmedik bir durum olabilir miydi? Önündeki bilinmeyen, umudun kızıl ışığıyla lekelenmişti. Zhou Mingrui'nin düşünceleri kafasında dönüp duruyordu ve bunları bastırmakta zorlanıyordu. Tam o sırada, etrafındaki havanın durmuş, kalın ve gizemli hale geldiğini hissetti. Hemen ardından, kulağının yanında bazen gerçek, bazen keskin, bazen hayali, bazen çekici, bazen çılgın, bazen deli gibi gelen alçak bir fısıltı duyuldu. Zhou Mingrui, devam eden mırıldanmayı açıkça anlamıyordu ama yine de onu dinlemek ve ne dediğini anlamak için kendini tutamadı. Başı yine ağrıyordu. O kadar acı vericiydi ki, sanki biri başına çelik matkap ucu saplamış gibi hissediyordu. Zhou Mingrui başının patlayacakmış gibi hissediyordu. Zihni renklerin oluşturduğu bir halüsinasyonla dolmuştu.
Bir şeylerin ters gittiğini anladı ve gözlerini açmaya çalıştı. Ancak bu kadar basit bir hareketi bile yapamadı. Tüm vücudu gittikçe geriliyordu ve her an parçalanacakmış gibi hissediyordu. Bu sırada Zhou Mingrui'nin zihninde alaycı bir düşünce belirdi. Ölümü aramasaydın, ölmezdin. Artık dayanamıyordu. Zihni parçalanmak üzereyken, mırıldanan sesler kayboldu ve çevresi çok sessizleşti. Ortamın havası dengesizdi. Sadece ortam değil, Zhou Mingrui de kendi vücudunda aynı hisleri hissediyordu. Bir kez daha gözlerini açmaya çalıştı, bu sefer çok kolay oldu. Gözlerinin önünde gri bir sis belirdi, bulanık, belirsiz ve sonsuz. Bu ne böyle? Zhou Mingrui aniden etrafına baktı ve başını eğdiğinde sonsuz bir sisin kenarında süzüldüğünü fark etti. Sis su gibi akıyordu ve üzerinde çok sayıda kırmızı yıldız vardı. Bazıları çok büyüktü, bazıları ise küçüktü. Bazıları derinlerde gizlenmiş gibi görünüyordu, bazıları ise suya benzeyen sisin yüzeyinde yüzüyordu. Holografik gibi görünen manzaraya bakan Zhou Mingrui, yarı şaşkın, yarı keşif amaçlı bir şekilde sağ elini uzattı ve yüzeyde süzülüyormuş gibi görünen kırmızı yıldızı dokunmaya çalıştı. Buradan çıkmanın bir yolunu arıyordu. Eli yıldızın yüzeyine dokunduğunda, vücudunun içinden aniden bir su izi belirdi ve yıldızları, kırmızı, bir patlamaya dönüştürdü. Rüya gibi yanan alevlere benziyordu. Zhou Mingrui bundan korkarak sağ elini paniğe kapılarak geri çekti, ancak yanlışlıkla başka bir kırmızı yıldıza dokundu. Sonuç olarak, bu yıldız da muhteşem bir ışıkla patladı. Bunun üzerine Zhou Mingrui zihninin boşaldığını ve ruhunun dağıldığını hissetti. Yuan Krallığı'nın başkenti Baklum'da. Kraliyet bölgesindeki lüks bir villanın içinde. Audrey Hall, bir şifonyerin önünde oturuyordu. Üzerindeki işaretler eskiydi ve yüzeyinde çatlak bir bronz ayna vardı.
Ayna, ayna, uyan. Hall ailesinin adına, sana uyanmanı emrediyorum.
Birçok farklı sözü denedi ama aynadan hiçbir tepki gelmedi. on dakikadan fazla bir süre geçtikten sonra, sonunda vazgeçmeye karar verdi ve üzüntüyle dudaklarını bükerek yumuşak bir sesle mırıldandı.
Babam bana yalan söylemiş. Bana hep bu aynanın Roma İmparatorluğu'nun karanlık imparatorunun hazinesi olduğunu ve olağanüstü bir eşya olduğunu söylerdi.
Sesi yavaşça kesildi. Komodinin üzerinde duran bronz ayna aniden kızıl bir ışıkla parladı ve onu tamamen sardı. Sonya denizinde, açıkça bir kalıntıya benzeyen üç direkli bir yelkenli fırtınada seyrediyordu. Alger Wilson güvertede duruyordu, vücudu denizdeki akıntılarla dalgalanıyor, dengesini kolayca koruyordu. Yıldırım desenleriyle işlenmiş bir cübbe giymişti ve elinde tuhaf şekilli bir cam şişe vardı. Şişenin içinde bazen kabarcıklar yükseliyor, bazen buz kar yağıyor, bazen de rüzgarın estiği izleri görünüyordu.
Hala hayalet köpek balığının kanı yetersiz.
Diye mırıldandı Alger. Tam o anda, cam şişe ile avucunun yüzeyi arasındaki boşlukta kızıl bir patlama meydana geldi. Bir anda etrafı da kapladı. Gri sisin içinde, Audrey Hall görüşünü geri kazandı.
Karşısında da aynı şeyi yapan bir adamın bulanık görüntüsünü fark edince, dehşet ve kafa karışıklığı içinde durumu anlamaya çalıştı. Hemen ardından, ikisi de kendilerinden çok uzak olmayan bir yerde, gri sisle örtülü başka bir gizemli kişinin durduğunu fark ettiler. Bu gizemli kişi, Zhou Mingrui'den başkası değildi. O da aynı şekilde şaşkın bir haldeydi.
Efendim, burası neresi?
Audrey ve Alger ilk başta şaşkına döndüler ve sessiz kaldılar. Sonra hemen aynı anda konuşmaya başladılar.
Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Bölüm sonu. Videoların devamı için beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.